Son yıllarda glutensiz beslenme yalnız çölyak hastalığı olanlar için değil, sağlıklı bireyler arasında da popülerlik kazanmaya başlamıştır. Peki glutensiz beslenme sadece çölyak hastalığı olanlar için mi gereklidir yoksa sağlıklı bireyler de bu diyeti uygulamalı mı?
Çölyak hastaları için glutensiz beslenme hayat kurtarıcıdır ve ömür boyu gereklidir. Ancak kişide çölyak hastalığı yoksa, gluten tüketimiyle tetiklenen herhangi bir rahatsızlığı yoksa tek düze beslenmeyi ve gluteni beslenmeden tamamen çıkarmayı önermiyoruz. Ancak son yıllarda glutensiz beslenmenin daha besleyici, kilo vermeye yardımcı, daha sağlıklı, hatta atletik performansı da geliştirip çeşitli hastalıkları önlediğine dair bilgiler dolanmakta. Burada sosyal medyanın, ünlülerin, kamu figürlerinin etkisi de büyük. Ancak görüş ve kanıtı birbirinden ayırmak önemli. 2014 CDC raporu bize şunu söylüyor. Çölyak hastalığı olmadığı halde, gluten tüketimiyle tetiklenen herhangi bir rahatsızlığı olmadığı halde glutensiz beslenen kişi oranı %72. 2009 yılında bu oran %44'tü. Travmatik bir şekilde yükseliyor glutensiz beslenme.
Glutensiz beslenmeye geçerken bazı besin eksiklikleri ortaya çıkabiliyor.
Özellikle posa, folik asit, B12, riboflavin ve niasin yetersizliği ortaya çıkmakta. Paketli glutensiz ürünlerde yüksek miktarda sodyum, şeker, yağ bulunmaktadır. Buradaki yağ omega 6 yağ asitlerinden zengindir ve bu da pek çok hastalığın temelini oluşturan inflamasyonu tetikler.
Glutensiz beslenme modeli her zaman sağlıklı sonuçlar veremeyebiliyor.
Yine bazı vaka raporları bize kişilerin vücutlarında ağır metal birikiminin daha fazla olduğunu göstermektedir. Ayrıca paketli glutensiz ürünlerin glisemik yükü de fazla olduğu için kişiler kilo vermek ümidiyle girdikleri bu yoldan kilo alarak dönmektedir. Kişilerde çölyak yoksa, gluten tüketimiyle tetiklenen herhangi bir rahatsızlık yoksa glutensiz beslenme kesinlikle zararlıdır. Bir besinin glutensiz olması o besini mutlak surette sağlıklı yapmaz. Özellikle zayıflama diyetlerinde glutenden ziyade paketli ve işlenmiş gıdaların tüketimini azaltmaya odaklanmak daha akılcı bir yol olacaktır.